Merhaba ekran başındaki sevgili seyirciler. Bu haftaki İki Kahve Arası programımızı Samatya semtinde yapıyoruz. Samatya'da günün ilk kahvesini Matya Kafe'de içeceğiz. Matya Kafe 300 yıllık bir Rum konağın altında 3 nesildir midye tava satan bir ailenin açtığı sıcak ve küçük bir mekan. Matya Rumca göz demek. O yüzden kem gözlere şiş diyerek ilk Türk kahvemizi içiyoruz. Evet, bir dönemlerin efsane dizisi İkinci Bahar'dan birçoğunuz hatırlayacaktır Ali Haydar'ı. Ali Haydar dizi değil, bir gerçek ve şu anda karşımda Samatya'nın olmazsa olmazı, diziden önce de vardı, dizi boyunca da vardı, diziden sonra da herkesin çok büyük bir keyifle geldiği, leziz kebaplarını yediği ve sohbetine doyamadığı Ali Haydar Bey.
Hoş geldiniz yengece.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ olun.
Şimdi Samatya'ya gelip de size uğramamak olmazdı. Ama tabii gelmişken yememek ve pişirmemek de olmazdı diyoruz ve çok sağ olun, ocak başındaki yerimizi aldık.
O zaman biz de hemen kebabımızı atmaya başlayalım yavaş yavaş.
Tamam, kebap yapıyoruz.
Hem pişirelim hem sohbetimize devam edelim.
Sohbetimize devam edelim. Bence biz sohbetimize diziyi zaten çok sık konuştunuz. İkinci Bahar dizisi burada çekildi. Şener Şen'in Ali Haydar rolü sizden esinlendi diyebilir miyiz?
Evet. Karışık diyelim.
Karışık bir konu diyelim, tamam.
Evet.
O zaman biz karışık kebap konuşalım bugün.
Tabii ki.
İstanbul'u konuşalım, Samatya'yı konuşalım.
Evet. Samatya İstanbul'un ilk kurulan semtlerinden birisi. Buna Samatya ismi eskiden kumluk anlamındaymış. Burada kum çekerlermiş. Bütün binaların kumu buradan gidermiş.
Kumkapı ismi de oradan geliyor herhalde.
Oradan gelme. Sonra ismi Küçük Paris olmuş buranın. Çok medeni bir yermiş. İşte çok çeşitli uygarlığa bir ev sahipliği yapmış. Sonra da balıkçısıyla, ondan sonra biz de sonradan kebapçısıyla buraya bir katkıda bulunmaya çalıştık.
Mekanınızın güzelliği, küçük detaylar ama galiba en çok Ali Haydar, Ali Haydar yapan sizin bence sohbetiniz. Herkes o konuda hemfikir.
Biz elimizden geldiği kadarıyla insanlara güler yüzlü, saygılı, sevgili davranıyoruz. Kalitemizi sürekli yüksek tutuyoruz. Yani çıtamızı her gün geçtikçe yükseltmeye çalışıyoruz. Ve bütün meslektaşlarımın da bunu yapmasını isterim ben.
Peki Samatya'nın diziler çekildi burada, filmler çekildi, Ağır Roman burada çekildi. Nuri Bilge Ceylan'ın Üç Maymun sanırım buradaki tren istasyonunda çekildi. İkinci Bahar birçok dizi. Bir popüler bir dönem oldu Samatya'nın. Bu popülarite devam ediyor mu? Yoksa yine siz özünüze ve o sizi ilk hani o müdavim dediğimiz müşterilerinize tekrar geri mi döndünüz?
Biz %70'e yakın bizim bir müdavimimiz var. Zaten belli bir müşteri bir şeyimiz var.
Kitleniz var.
Kitlemiz var, evet. Onlar gelirler. %30 da tabii değişir sürekli.
Sosyal medya, diziler.
Evet, sosyal medya kullanıyorum. Ben de kullanıyorum sosyal medyayı.
Ben de sizi artık takibe aldım, evet.
<laughs> Bu yaşta. <laughs> Bu yaşta aslında iyi oluyor sosyal medyayı kullanmak.
Çok güzel. Artık günümüz böyle, sosyal medya mecbur. Bir de fotoğraflar çok paylaşılıyor.
Tabii ki.
İnsanlar daha yani bilgi okumak, bir mekanın hakkındaki detaylardan çok aslında görsel olarak onları etkileyen yerlere gitmek istiyorlar. Burası da öyle bir mekan, yani renkli detayları, sofrası, eski muhafaza ettikleriniz, leziz kebabınız.
Evet. Şimdi buraya zaten gelen dizinin meraklısı olan bir defa gelir.
Evet.
Ondan sonra geliyor, kaliteye bakıyor, hizmete bakıyor, güler yüze bakıyor, sohbete bakıyor. Ondan sonra bizim müdavimimiz oluyor.
İşte ben de onu söylemek istedim.
Evet.
Yani dizi popülaritesi vesaire onun için bir kez iki kez meraktan gelinir ama ondan sonra da sohbetiniz ve yemeğiniz için.
Tabii tabii. Zaten ondan sonrası önemli. Yani diziydi, dizi ismini duyurdu. Sağ olsunlar. Oyuncular birbirinden çok kaliteli oyunculardı. Hepsi de güzel oynadılar, rollerini yaptılar. Kendilerine teşekkür ederiz biz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Peki bugün şu anda ne yapıyoruz? Fıstıklı kebap. Bir tek onu anladım. <laughs>
<laughs> Fıstıklı kebap bu.
Evet.
Antep fıstığından. Bu Adana kebap.
Evet. Çok acılı değil galiba.
Yok, ben kebabı acılı yapmam.
Kırmızılığını pek göremiyorum.
Acılı da isteyen olduğu zaman diyorum ki acılı kebap yemeyin. Çünkü acılı kebap etin kalitesinin ne olduğunu bilemezsin acılı kebapta.
Samatya'da en çok yazın mı daha meydanlar, biliyorum ki bu meydan tıklım tıklım oluyor, teraslar hep dolu, festivalleriniz var.
Evet.
Ekran başındaki sevgili seyircilerimiz Samatya'ya gelip bir Samatya günü geçirmek istediklerinde balıkçı olsun, kebapçı olsun çok güzel kafeler var.
Neler tavsiye edersiniz? Samatya'nın keyfine nasıl varılır?
Balık yiyeceksen, et yiyeceksen, Samatya Meydanı'nı gezeceksen, o tarihsel dokusunu göreceksen mutlaka Samatya'yı görmek gerekir derim.
Ezan sesleri, kilise çanları hepsi birbirine karışıyor.
Evet.
Çok güzel.
Burada zaten yukarıda var. Hem kiliseyle cami yan yana.
Evet.
Çok güzel bir ambiyans.
Peki.
Ben kebabı yavaş yavaş şöyle bir çekeyim bakalım.
Çekelim bakalım.
Evet.
Oh. Yanmıyor mu eliniz?
Yok.
Yok. Artık Adana'yı da öyle mi yapacaksınız? Ha, onu koyacaksınız. Soğan da aldınız. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Hemen başlıyor muyum? Çok ayıp olmazsa ekip arkadaşlarımdan önce izin istiyorum.
Tabii ki.
Ben Adana'yla mı gidiyorum? Yok, ben fıstıklıyla gidiyorum.
Bunun hepsi de sizin. Hepsini de bitireceksiniz.
Hepsi mi?
Nereden başlarsanız başlayın tabii.
Hepsini Aa, bir dakika, bu arada bir şey söylemek istiyorum ekran başı sevgili seyircilerimiz. Burada otururken ışıkla ilgili küçük bir sorun oldu. Işığın görsellik için ne kadar önemli olduğunu dile getirdiğim sürede şöyle bir sohbet oldu. Buraya gelen sevgilisiyle, kız arkadaşıyla, nişanlısıyla veya her neyse mutlaka bir dahaki geldiğinde evlenmiş oluyormuş. Bir dahaki geldiğinde çocuk sahibi olmuş oluyormuş. Öyle. Değil mi? Ben ne yazık ki iş için ve tek başıma geldim. Ekip arkadaşlarım da evli ve çocuk bekliyorlar. O yüzden tekrar geleceğim.
İnşallah.
Ve umarım sonra hep güzel haberlerimle tekrar tekrar size geleceğim.
Bekleriz. Tabii ki.
O yüzden ışığı da güzel ayarlayalım, kebabımı yiyorum. Daha ne yapalım? Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok büyük. Ama Ali Haydar Bey'im rezil ettin beni.
Ben de unuttum.
İyice kısmetim çıkmasın diye. Böyle mi yapıyorsunuz? Düşünsene koca atmış ağzına koca kısmet de açılıyormuş da gelin.
Yok yok.
Olmaz ki.
Biz önce karnını doyurak sonra sana evlilik bulalım.
Daha önce bir karnımı doyurdum, tamam. Hepsini beğendim. Ama hani derseniz ki tanem sadece bir tane seçebilirsin. Hayır falan böyle kötü bir duruma düşersem fıstıklıyı seçerim.
Evet. Bu arada bizim içli köftemiz çok harika bir içli köftemiz var. Değişik bir içli köfte. Hani içerisinde soğan var ama soğan tadı yok. Geldiğinde misafirlerimiz mutlak içli köfte yesinler.
Tamam, duydunuz mu?
Ride in your car, don't think that I would. A country man's got much more under his hood. City boys don't hunt, and yes, I go figure. Country man's got guns that are way more bigger. Ride a pickup truck to the county line, and the beer in the back, Colt 45. Four-wheel drive.
Raise it up to the sky, 'cause the bigger the truck, the sweeter the ride.
Samatya'dayız ve Samatya'nın bir özelliği de çan sesleriyle ezan seslerinin birbirine karıştığı, hoşgörünün yıllarca başrolde olduğu bir semt olması. 1 kilometrelik alanda 9 tane kilise var. Her birinin hikayesi, her birinin tarihi farklı. Ama arkamdaki en eskisi Aya Analipsi Kilisesi. Rum Patriği, Fener Rum Patriği Samatya'ya geldiğinde ayinlerini hep burada gerçekleştirir. Genelde kapısında kilit var çünkü çok ufak bir azınlık hala buraya geliyor ayinler ve kutlamalar için. O nedenle ne yazık ki bugün kapısında kilit var ve önünden size anons ediyoruz. Ama eğer Samatya'dan yolunuz geçer ve Aya Analipsi Kilisesi'nden geçerseniz belki şansınıza kapılar açık olur ve bizim göremediğimizi siz görürsünüz.
Hey, hey, you can take him away because I don't much care for a city boy. I like blue jeans and a Jim Beam. Give me a country man. Yeah, hey, hey.
Evet, Samatya'daki turumuza devam ediyoruz. Samatya Meydanı'nın hemen üzerindeki caddedeyiz. Bu caddede ilerlediğiniz zaman küçücük bir dükkan vardır. Gözünüzden kaçabilir ama size mutlaka öneriyorum. Bu dükkana gelin ve Ömer Koparan Bey ile sohbet edin. Burada sizi büyüleyen eski birbirinden güzel kitaplar bulacaksınız. Ve bu kitaplarla da ilgili eminim ki tüm bilgilere Ömer Bey'den ulaşabileceksiniz.
Tabii.
Ömer Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bu sahaf, bu dükkan ne kadar zamandır burada?
Bu dükkan, bu adreste yaklaşık 4 yıl.
4 yıl. Ondan önce?
Ondan önce yaklaşık 2 yıla yakında yukarıda pazar içindeydim.
Evet.
Oradan buraya geldik. Burada takıldık kaldık.
Tamam. Daha önce yıllarca sanırım bir yayın evinde çalıştınız.
Yok, yıllarca değil. Yayın evinde çalıştım ama benim esas mesleğim mali müşavirlik.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ay tamam. Sonra o KDV stopaj olayını soracağım size.
Tamam oldu.
<laughs> Tamam.
Her konuda yardımcı olurum. Ben okul yıllarında da hep kitap sattığım için eski dönemde yani kitabı seviyorum. Kitapla büyüdüm. Babam öğretmen olduğu için onun büyük avantajı oldu. Kitap sevgisi oradan geliyor. Ve uzun yıllar sonra mesleğimi bıraktıktan sonra da beni en keyifli tamamlayabilir bu hayatta. Nasıl doldurabilirim kendimi diye düşündüm. En sağlıklısı bir eski kitap üzerinde bir sahaf açmaktı.
Ne kadar güzel.
Onu yaptım. Kendime göre tatminim, keyifliyim, doluyum burada.
Samatya ile ilgili bir şeyler merak eden ya da Samatya'nın içinde geçtiği bu çok güzel bir roman olabilir, hikaye olabilir, bir kitap olsa mesela neyi tavsiye edersiniz bana?
Vallahi şu an evet.
Gerçekten o eski Samatya'yı merak eden ve öğrenmek isteyenlere tavsiye edeceğiniz bir kitap var mı?
Şu an Samatya'yı birebir anlatan bir kitap yok. Bu büyük eksiklik.
Yok.
Hem Samatya'nın eski kendi kültürü açısından hem de İstanbul açısından bir eksiklik.
Evet. Peki şunu soracağım. Yeni benim buraya gelmeden önce yaptığım araştırmalarda şöyle bir yazı buldum. Ne kadar doğru değilse de sormak istedim. Ne kadar doğru bilemiyorum. Tarihçilerin yaptığı araştırmalara göre Samatya'nın İstanbul'dan bile eski bir semt olduğu söyleniyor.
Evet. Yani Samatya çok çok eski balıkçı köyü.
Tamam.
Yani öyle balıkçı köyü derken 1950'lerin 1920'lerin değil. Çok çok eski. Çünkü Samatya'nın eski olduğunu kanıtlardan biri.
Hayır, İstanbul'un fethinden de önce burada bir köy varmış galiba.
Evet, evet. Yani
Ama bir kalıntı bulunamamış fakat yazılardan anlaşılmış anladığım kadarıyla.
işte o yazılar tam arşivde oradan dışarı çıkmış değil bir. Bir de bunu çok ciddi kanıtlar şunu sunabilirsiniz aslında yani izleyicilerinize. Bu Yenikapı'da bulunan eski gemiler vardır milattan önce ait olan kalıntılarıyla beraber. İşte o gemiler liman buraya kadar geliyor sanırım.
Evet, öyle diyorlar zaten surların dibinde denizmiş ve o kapıdan içeri zaten kumlar gelirmiş buraya kadar.
Evet, çok eski.
Evet.
Yani buralar zaten tamamen deniz. Sonradan doldurulduğu için ama doldurulma bile çok eski bir tarih tabii ki.
Evet. Tabii.
Yeni bir tarih değil.
Doldurulmuş çok eski, bir de sanırım 1950'lerden 60'lardan sonra da bir de o iyice artık yol yapıldığı zaman da iyice bir 50-60 metre kadar iyice uzaklaşmış. İyiceyi cümle içerisinde 4 kere kullanabilme özelliğimin kitaplarınızda bulamayacağınızı biliyorsunuz herhalde. <laughs> Çok özür dilerim.
Evet, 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 evet. O da çok spesifik bir bilgi oldu şu an benim için.
<laughs>
O 1954'te tren rayları döşendikten sonra burası biraz daha kendini artık kent kültürü içerisine almış.
Evet. Başka bir zaman umarım tek başıma gelir. Hem kitap bakarım hem sizinle uzun uzun sohbet ederim.
Beklerim hocam, keyif alırım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bugün İstanbul'da hava biraz yağmurlu ve serin ama sıcacık sohbetiyle hem programımızı hem bizi ısıtacak olan Hilmi Bey var yanımızda. 40 yıldır bu balıkçının sahibi ama aslında 100 yıldır neredeyse öyle söylediniz sanırım.
Evet. Doğru.
Bir baba mesleği olarak balık satıyor taze taze her gün.
Evet, doğrudur.
Evet, nasılsınız Hilmi Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz.
Samatya'mıza geldiğiniz için size hoş geldin deyip teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Samatya Meydanı'na geldiğiniz zaman hepinizin o taze taze seslenmeleriyle balık satışınızda zaten Samatya'yı Samatya yapan unsurlardan birisiniz.
Evet. Evet. Balığı.
Evet.
Balık, evet, evet.
Şimdi balık her gün taze geliyor. Nereden geliyor?
Evet. Bizim kendi teknemiz var, kayığımız var. Reisimiz arkadaki abimiz size, evet.
Reis.
İşte Marmara Denizi'ne açılıyoruz, Karadeniz'e açılıyoruz. Oradan geliyor yani.
Peki şu anda hangi balığın mevsimi?
Şu an çinekop, lüfer ve hamsi de yeni başladı.
Çinekop, lüfer.
Hamsinin de mevsimi.
Hamsi de başlıyor mu?
Evet.
Peki tamam, o zaman hemen yanımızda da el arabasında turp, maydanoz, salatalık, bütün salata malzemeleri satan el arabası da var.
Evet.
O da dediğiniz gibi baba mesleğinden.
Tabii tabii. O da baba mesleğinden geliyor.
Peki eskiden balıkçı semtiydi. Hepimiz onu artık biliyoruz Samatya'nın.
Evet.
Kaç tane balıkçı var bu meydanda?
Vallahi eskiden 10 tane balıkçı vardı.
Şimdi
10 tane manav vardı. 2 tane, 3 tane kasabımız vardı. Tavukçumuz vardı, ciğercimiz vardı. Şarküterimiz, bakkalımız. Şimdi biz burada kala kala 3 tane balıkçı kaldık. Manav desen hiç kalmadı. Tavukçu, kasap, ciğer hiç kalmadı.
hepsi kapandı.
Yani bunları, yani Samatya denilince bir çarşıydı, bir pazardı eskiden.
Tabii.
Yani insanlar dediğiniz gibi yani Samatya dışından gelir buradan alışverişini yapardı. Ta ki ekmeğinden, kuru yemişinden, tavuğundan, ciğerinden hepsine varıncası kadar salatasından, balığından alır, alışveriş yapar giderdi maalesef.
Evet, bir zamanlar İstanbul'un en görkemli ve en renkli semtiydi Samatya.
Evet, Samatya tabii. Samatya eski Rumlardan.
Tabii.
Yani ben çocuktum. 7-8 yaşındaydım o zaman fileyle alışveriş yaparlardı buradaki insanlar. Benim patronum, babamın ortağı, filelerini alır buradaki insanların evine taşırdık. O zaman da bize bahşiş verirlerdi. Filelerden herkesin evine taşırdık.
Ne güzel.
Yani salatasını, balığını, şuyunu, buyunu değişti.
Ama belki o görkemli, renkli ve güzel günlerine Samatya geri döner.
İnşallah, inşallah. Bütün temennimiz o. Yani o şimdiki o eski çocukluğumuzdaki insanları da arıyoruz, çarşımızda arıyoruz. Maalesef onlardan uzak kaldık. İnşallah o eski o günlerimize döneriz de Samatya'mız hakikaten yani Samatya yani.
Evet, herkes o arayış içinde aslında.
Yani Samatya'nın ismi de eski Konstantin'in kızının isminden gelme.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Biz de kumdan geliyor diye duyduk.
Yok yok, Samat. Yani Rumca'da Samat demek göz demek yani. O zaman okçu vuruyor, kızın gözünü çıkarıyor. Yani Matya. Matya ismiymiş yani.
Evet, bir kafe var burada Matya diye, göz demek Rumca.
Oradan yani ustam öyle. Evet, evet. Göz evet.
Evet, onu da çalıştık.
Rumcaymış. Evet, evet.
Doğru.
Palavido, İstavrido.
Peki. Oh!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Peki.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel bağırıyorsunuz. Bir kere daha böyle güzel.
Palavido, İstavrido, Beykoz Kalkan, Karadeniz Hamsi, Boğaz İstavrit abi.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Sağ olun.
Bu yıllardır derler ki balığa limon sıkılmaz. Bu artık konuya açıklık getirelim.
Doğrudur.
Balığa limonu bakın.
Bak.
Balığa limonu sıktığınızda balık der ki ne?
Balığa limon sıkılır mı?
Şu anda öldüm.
Ya.
Evet.
O zaman buradan anlıyorum.
Şimdi öldüm der yani. O şeyi yok onun.
Gerçekten. Reisimiz tutuyor.
Dur ey Kadıköy, taze.
Ha! Reisimiz balıkları tutuyor. Karadeniz'den, Marmara Deniz'den. Buraya geliyor mis gibi taze taze. Kendisiyle sohbet ederek hangisinin doğru seçim olacağını bu ara öğrenerek alıyorsunuz. İster eve götürüyorsunuz, ister yan tarafta balık çorbası ya da balığınızı yiyorsunuz. Muhakkak Samatya'ya gelme zamanıdır şu dönem. Öyle değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Koca Mustafa Paşa'dayız. Samatya'nın sahilinde 20 yıl öncesine kadar da buraya Samatya deniyordu. Fakat artık Koca Mustafa Paşa olarak anılıyor.
Yıllar yıllar önce Samatya'nın denize vuran dalgaların deniz surlarının dibine kadar geldiği, hatta oralara kumlar yığdığı söyleniyor. İnci gibi ince kumlar. Kumkapı'da ismini, Samatya'da ismini Yunanca kum kelimesinden aldığı inanılanlar arasında. Şimdi Koca Mustafa Paşa'da balıkçı barınağının içindeki balık müzesine gideceğiz. Biz de ilk defa gidiyoruz. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Yanımda çok değerli Haydar Deniz Bey var. Hem ismi hem soyadıyla kaderinizde burası varmış diyebilir miyiz?
Şimdi ben doğma büyüme İstanbulluyum. Bu semtteyim. Çocukluğum burada geçti. 1990 yılında derneği kurduk. Sonra kooperatif kurduk. Sonra federasyon kurduk. Bu görmüş olduğunuz kavanozdaki balıkları ben, arkadaşlarım, yöre balıkçılarından tedarik ettiklerimizle 95 yılına kadar bu duruma getirdik.
Peki ne zaman başladınız bütün bu balıkları biriktirmeye?
30 senelik bir mazisi var hemen hemen.
Peki nereden çıktı bu fikir?
Marmara Denizi'ndeki balıkların yok olma deyince merayı terk etme. Yani balığın yok olması değil, merayı terk ediyor. Deniz kirliliğinden, oksijensizlikten, denizin kirliliğinden dolayı. İlk elime geçtiğinde saklamak istedim, kurutmak istedim, kurutamadım. Yani çünkü benim işim değildi. Sonra bir televizyonda gördüm. Ondan sonra devam etmeye başladım.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz. Samatya yolu düşen mutlaka buraya uğramaları, umarım sizi yakalarlarsa çok daha güzel ve keyifli olur.
Rica ederim.
Sorarlar, sohbetinizden yararlanırlar. Ama gerçekten çok enteresan ve ben böyle bir yerden haberdar değildim. Onu da öğrenmiş oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Evet, ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Bugün İki Kahve Arası programımızda Bizans döneminden bugüne kadar gelebilen nadir semtlerden biri Samatya'daydık. Samatya bir zamanlar deniz kenarında bir balıkçı kasabasıydı. Bugünse kozmopolit ve renkli dar sokaklarıyla sizleri bekleyen güzel bir semt. Son kahvemizi içiyoruz ve sizi Samatya'ya bekliyoruz.